Arkadaşlar merhaba. Bugün Proteus programının son menülerinden olan sistem ve help menülerini anlatmış olacağım. Sistem menüsü arkadaşlar, programlı sistem ayarlarını, animasyon, simülasyon, sayfa, kısa yol gibi e, bu işlemleri yapmak için kullanılan menüdür. System Settings arkadaşlar, program sistem ayarlarının yapılmasını sağlar. Altında yer alan Text Viewer arkadaşlar, hata, simülasyon ve gibi e, bu işlemleri gösterir. Mesajları gösterir. Şimdi bakın, çalıştırdığımda e, bu e, sayfada bir hata olmadığını bize söylüyor. E, Set Display Options arkadaşlar, e, program ekran özelliklerinin ayarlandığı ve animasyonla ilgili hız ve kontrol ayarlarının yapıldığı bölümdür. Bu kısımdan yapılabileceği gibi arkadaşlar, aşağıda e, yer alan başka bir özellik var. Orada da değinmiş olacağım buna. E, Keyboard Mapping arkadaşlar. Keyboard Mapping ise program alt seçeneklerine kısa yol e, tuşları tanımlamak için kullanılır. Altında yer alan e, Property Definition ise elemanların kılıf yapılarını ve parametrelerini özelleştirmek için kullanılır. Set e, Sheet Size arkadaşlar, çalışma alanınızın sayfa boyutunu ayarlar buradan. A dört, A üç, A iki, A üç olsun diyelim mesela. Buradan arkadaşlar, sayfanız şu an A üç haline gelmiş oldu. İstediğiniz gibi sayfa yapısını buradan ayarlayabilirsiniz. Ee, arkadaşlar Set e, Text Editor ise metin editörüne ilişkin yazı tipi, e, yazı stili, yazı boyutu gibi e, bu işlemlerin yapılmasını sağlar. E, şimdi burada önemli olan bir özelliğimiz arkadaşlar, Set Animation Option. E, buradan e, simülasyonla ilgili hız ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar şu ekrandan. Buradan da e, voltaj ve akım problarının e, gösterilmesi, lojik pinlerinin gösterilmesi ve aynı zamanda arkadaşlar gerilim ve akım yollarının e, renkli bir şekilde gösterilmesini sağlar. Şimdi ne demek istiyorum? Şöyle programımızı çalıştıralım. L E D'imiz yandı. Durduralım arkadaşlar. Şimdi durdurduk. Açtık özelliğimizi. Şunları, şu e, seçili olmayan alttaki iki tane özelliği de seçtik. OK dedik. Tekrar çalıştırdığımızda bakın, e, devremizde akım ve gerilim yolları, <clears throat> akım yolları arkadaşlar e, belli olmuş oldu. Buradan bu işlemlerin ayarlarını yapabilirsiniz. E, Set Simulation Options arkadaşlar, simülasyonla ilgili tüm ayarların yapıldığı bölüm. E, en altta yer alan diğer Restore Default e, Settings arkadaşlar, sistem menüsü altında yapılan değişikliklerin orijinal ayarlara dön- döndürülmesini sağlar. Yani buradaki sistemdeki herhangi bir değişiklik yaptığınızda buna tıkladığınızda bütün ayarların orijinal hale gelmesini sağlayacaktır arkadaşlar. E, Help menüsü ise arkadaşlar, şimdi Help menüsünde yani anlatacak çok bir şeyimiz yok. Genel olarak e, buradaki özellikler ne, onlara değinmiş olayım. Arkadaşlar ilki e, kısa yol F bir olan Overview programla ilgili yardım penceresidir. Hemen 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 her türlü e, arkadaşlar e, Programda yer alan bir kısımdır zaten. E, About Proteus sekiz ise arkadaşlar Proteus sekiz hakkında gerekli bilgilerin bulunduğu. About e, Qt ise arkadaşlar program yazılımında kullanılan C plus plus program hakkında bilgi verir. E, Schematic Capture Help ise arkadaşlar I S I S programını hakkında bilgi verir. E, bir altındaki özellik ise arkadaşlar e, I S I S programı ile ilgili öğretici bilgilerin bulunduğu bölümdür. E, Simulation Help ise I S I S simülasyonları ile ilgili yardım e, bilgilerinin bulunduğu bölümdür arkadaşlar. Ve en altta e, yer alan e, Visual Model ise görsel sistem, modelleme, analog ve dijital model oluşturma hakkında yardım dosyalarının bulunduğu bölümdür. Şimdi arkadaşlar Proteus programının menülerini e, işlemiş olduk genel olarak. Menüler hakkında herhangi bir anlamadığınız bir durum olursa e, yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar araç çubuklarını anlatacağım. Araç çubuklarından hangileri e, önemli onlara değinip e, kısa zamanda e, proje işlemlerini geçmiş olacağız.